Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir incir ağacımızın videosunu çekeceğiz. Şöyle öncelikle size incirimizin çeşidini anlatalım. Daha önceki videolarımızda da var. Ee, ağacımız siyah incir, Tarsus karası diye geçiyor. Biz e, Mersin Akdeniz Bağlarbaşı Mahallesi'ndeyiz. E, bu incirimiz Bağlarbaşı Mahallesi'nde Türkiye'nin en erken yetişen yeri Bağlarbaşı'dır. Size şöyle şekilsiz bir ağaç var. Hiçbir şekilde budama görmemiş. Bunu nasıl doğru bir şekilde budarız ondan bahsedeceğiz. Burada uzmanımız var, Mükerrem Ayhan. Kendisi bize tarif edecek. Biz de ona göre yapacağız.
Daha önce zaten bu ağaç yanlış budandığı için böyle uzamış. Normalde şunu dipten komple almamız gerekiyor ama biz bir yıl daha meyvesini alalım diye e, ilk başta şunu şuradan alalım. Bir yıl meyvesini alacağız. Önümüzdeki yıl şuraya güzel bir taş verdikten sonra bunu komple alttan keseceğiz. Şu dalı da şuradan çıkartalım komple.
Bu çıkardı.
Dalların birbirine değmemesi gerekiyor. Hava alması gerekiyor. Şunu şuradan alalım. O gereksiz bir dal.
Tamam.
Hatta gitmeden şunu da alabilirsin şuradan.
Dipten bunu çıkaralım.
Bir tane al, onu da al. Onun, onun için gereği yok. Şunu da çıkartalım şu ortadan. Şunun ucundan biraz şöyle bir yere alalım. Çok fazla olmuş. Al onu da al. Az aşağıdan, az aşağıdan. Tamam, olur öyle. Şuradan bir yerden alalım. Bunları aslında biz Ağustos'ta budamış olsaydık şuralardan küçük küçük sürgünler atacaktı. O zaman e, daha erken uyanacaktı ağaç, daha erken meyve verirdi. Evet.
Şunu almama gerek var mı? Alalım. Çok yapalım.
Al onu da al, o diğer küçük dal kalsın. Tamam, o şimdi sadece bunların meyve vermesi için. Şimdi oradan biraz meyvemizi alırız. Şunlar gereksiz dallar. Şunu komple alttan alalım. Şunları temizleyelim.
Şimdi budamamız tamam herhalde.
Şuradan da alsak iyi olur. Çünkü biz bu önümüzdeki yıla şekile vereceğiz bunlara. Bizim şekli önemli. Şunu da alalım şöyle. Şu anlık tamam.
Şimdi bundan mahsulü aldıktan sonra şu dalı çok yukarıdan taç verildiği için bunu dipten çıkaracağız. Ee, tabii bu e, mahsul mahsul verdiği zaman yeni sürgünler atacak.
Yeni sürgünler atacak şuradan.
Büyük ihtimal buralardan da sürgünler atacak. Buradan çıkan sağlıklı bir sürgünü şu şekilde bunun yerine dal olarak çıkaracağız. Bunu da yerinden komple almış olacağız. Hatta mahsulü aldıktan sonra bunu bile komple yerinden çıkarabiliriz şu dalı.
Evet, çıkartıp.
Ağaç daha aşağıdan yayılsın diye. Yani uygun budama şekli bu şekildedir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.